Start verildi ve 1998 Başbakanlık Kupası koşusu başladı. 1 numaralı Bold Pilot 3 boy sonra koşuya başladı ama hemen grubun içindeki yerini aldı. Dış kulvardan 10 numaralı Thyke koşunun liderliğini alıyor. Onu 1,5 boy kadar gerisinden 3 numaralı Islambol kovalıyor. Bunun 2 boy kadar gerisinde dış kulvarda 8 numaralı Philippa, sağrısında 6 numaralı Trapper şeklinde 1600 startı geçirirken 10 numaralı Thyke tempoyu arttırıyor ve farkı 4 boya kadar çıkartıyor onu yine. 3 numaralı Islambol kovalıyor. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Philippa. Yanına 6 numaralı Trapper geliyor. 2,5 boy kadar geride 4 numaralı Sun Speed. Bunun sağrısında iç kulvarda 5 numaralı Sunday Surprise ekürisi dışında 2 numaralı Editor, bunların sağlarında 1 numaralı Bold Pilot şeklinde 1000 startına doğru gidiliyor. 10 numaralı Thyke kaçıyor, fark 5 boy. Onu yine 3 numaralı Islambol kovalıyor. 1,5-2 boy kadar geride 8 numaralı Philippa. İçinde 6 numaralı Trapper. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde. Şimdi orta kulvarda 5 numaralı Sunday Surprise ve dışından 1 numaralı Bold Pilot'ın da çabaları var. Son 800 geçilmek üzere, farklar azalıyor ama son 800'de 10 numaralı Thyke önde geçiyor. 3 boy gerisinde 3 numaralı Islambol, yarım boy kadar dışından 6 numaralı Trapper ve 8 numaralı Philippa atak yapıyorlar. Bunların sağlarına 5 numaralı Sunday Surprise gelmeye çalışıyor. En iç kulvardan da 9 numaralı Shining Image'in atakları var. Son 400'e doğru gelinirken orta kulvardan 3 numaralı Islambol koşunun liderini alıyor. En dış kulvardan Trapper'ın ataklarını görüyorum. Son 200'e doğru geliniyor. Orta kulvarda Islambol, dış kulvardan Trapper, en dış kulvardan 5 numaralı Sunday Surprise atak yapıyor. Orta kulvardan Trapper geliyor. Koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan 5 numaralı Sunday Surprise geliyor. Son 100 geçiliyor. İç kulvarda Trapper, dışında Sunday Surprise. Az da olsa Trapper önde ve 1998 Başbakanlık Kupası'nı Tarık Aydın'ın 6 numaralı Trapper isimli atı kazanıyor.